Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bana mektup gelmişti. Tamam mı? Ali Aslan bana istek atar mısın?
Tamam.
Ali Aslan buna girmek gir, girmeyelim.
Ama
Altın olacağız, e, elmas olacağız ya.
ben ondan şimdi ürünü de şeyim var. Hadi karakter seçmeye gerek yok zaten. Bilmiyorum.
Bir şey oldu. Bunu, ee, ben şunu seçiyorum.
İddia seçiyorum ben. Kadir en en mi?
Ee, Edgar seç.
O da emsi.
Şey, hepimiz altınız şu anda. Hepimiz altınız. Birisi altın değil. Altın değil.
Şu da kardeş.
Hayır, şeyli Ems. Ems.
Seni en o
Hayır Ems. E, şeyli dedim. Ems dedim.
şey şey mi varmış bunda? Ben görmedim şey diye.
E, hayır Ems Ems. Şeyli dedim yanlışlıkla.
Hayır şeyle kol sandım.
Hayır. Şeyli'de Colt yok. Ems yok. Ems. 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 E, şey. Sadece şey. Neydi onun adı? Gümüş. Müydü? Unuttum.
Kadir, Kadir görünmez o.
Zaten olmuştum. Öldüm hemen.
Kadir, Kadir yaldım, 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 yaldım.
İnternet kasıyor. İnternet kasıyor.
Ne yapıyorsun?
İnternet kasıyor.
Ne yapıyorsun?
İnternet kasıyor.
Söyler misin bana ne yapıyorsun orada?
İnternet kasıyor. İçimde kasmıyor.
Kaçak oynayacaksın. Kay vallahi oynamıyorum ben artık. Kalacak mı gözüm nasıl? Vallahi. Aha ultim geldiğine göre.
Hadi hadi. Bak, yapamıyorum. Yapamıyorum. Yapamıyorum dedim.
Hiper sandım geldi hiper.
Hiper şarj geldi. Videoyu hemen kapatıyorum. Ee, evet arkadaşlar. Ali Aslan hazıra basar mısın?
Tabii.
Tabii efendim.
Elmas kap.
Elmas kapmaca da ben şunda çok iyi.
Kendimi seçiyorum. Ekle, ekle, ekle. Olur yani ben de Leon seçiyorum.
Bu, bu seç. Kadir Nicole seç.
Evet. Miko, Miko hadi.
Ben Nicole'le oynayamıyorum vallahi.
Ben oynarım ama şey seçmiyorum.
Ama kimi seç? Adam.
Onu deme, onu deme. Alın, alın.
Anladın sen onu. Anladın kardeşim. Hadi spam mı? Bizim takımda.
Spike nasıl? Spike bizim takımda Spike biliyor.
He onun takımdayım şu anda. Şey zannettim. Bu ultisini ultisi.
Ben Mortis'ı seçeceğim. Mortis. İngarabamız.
Kadir eskiden aşamalı yerine başka bir şey oldu. Çok seviyordum onu.
Neydi onun adı? Neydi onun adı?
Şöyleydi ya şimdi. Kırmızı mavi takımda biz üç kişi versus üç kişi. Tamam ya yere bir tur seçiliyordu. Karakterleri seçiyordu.
Evet, ben onu anladım. Ben onu anladım. E, üç kişilik bir şey vardı. Hep kasıyorduk onda.
Evet o işte.
Futbol mu?
Çok sıcak.
Futbol mu? Futbolun tam tersi mi?
Futbol. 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 Kırmızı mavi futbol. Hala var. Futbol demiyor futbol.
Benim bana yardım niye etmiyorsunuz? Bana yardım. Ne?
Şurada var. Evet. Gel gel. Kaç.
Kaç tane?
Ne yapıyorum? Kaçıyorum kaçıyorum. Kadir.
Orada! Siz kaçın! Ben onların düştü. Oraya oraya. Kazandık arkadaşlar. Oh be.
Kadir niye kapattın?
Epic. Bir şey çıkmadı zaten. iki yüz altın.
Aa, iki çıktı valla.
iki yüz altın.
Efsane çıktı da çıkıyor. Aa üç puan. Niye üç puan verdi bu bana?
Ne?
Bunda sıkıntı.
Ne ne? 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 Ne?
Efsaneden güç puanı verdi.
Ne?
Efsaneden güç puanı verdi.
Bana da oluyor başka zaman. iki yüz altın veriyor, her şeyi veriyor bana.
Bana da
Dur bir dakika. Bir dakika, ben profese çok yakın yakın mıyım? Hayır. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
otuz bir mi? Lan ben otuz bire yakın geldim. otuz bire geldim.
Ben elliye yakın değilim. Ben yirmi altıda, yirmi beşteyim. Ee, benim şu kadar kostümüm var bir tane. Bugün sizlerle birlikte altın olacağız, altın olacağız, altın, altın. Ondan sonra Baba Piro olacağız, Baba Piro.
Baba Piro mu? Hazır hazır ben.
Sen hazır ver. Ne? Tamam, ben de biliyorum onu ya. Ben de biliyorum.
Nasıl yapar? Üçte hesaplaşma manyak mı?
Bir, ben onu biliyorum ya. Oynamıyorum ben.
Kadir bak. İlk defa gördüm. Tıkladım buna. Üçlü hesaplaşma çıktı. Vallahi ilk defa gördüm.
Ben ilk defa görmedim.
Üçlü hesaplaşma.
Hazır bile basmıyorum ha.
Şey, üçlü hesaplaşmayı seç. Hazırlarız. Aa doğru. Ejder'im Ejder seçimi.
İstediğimiz karakteri seçebiliyor muyuz? Bir bakayım.
Evet. Bunu seç. Tabii.
Ben, ben Mortis'ı seçerim. Mortis. Ben Mortis'i seçiyorum. Ben Mortis'i. Mortis. İngilizce. Mortis. İngilizce. İngilizce. Yani oh, hadi. Çok heyecanlanma. Aynı aynı aynı. Hep aynı. Hep üç kişiyi de öldürüyorsun, bitti. Üç kişi öldür, üç kişi, üç, üç kişi, üç kişi öldür, üç kişi öldür, üç kişi öldür.
Geliyorsun. Hiper. Adam cin bile getirdi bile.
Mort. Mortis. Sen nasıl yapıyorsun bunları?
Kazandık. Ama ben bir şey yapmadım.
Evet. Ben üç kişi öldürmüşüm.
Ben
Sen bir kişi öldürmüşsün.
kaç kere ölmüşüm?
Bir kere ben sizi kere öldürmüşüm. Üç kişi öldürmüşüm. Sen bir kere bir kişi öldürmüşsün.
Tamam hadi hadi ya. Ne kaldı?
Yanlışlık. Vallahi yanlışlık yok. Göstereyim mi?
Göster.
Yanlışlık yok. <laughs>
Tamam hadi ya. Altı, altı. Ben elmasa geleceğim. Hadi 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 hadi. Hadi dedim. Bakmıyorum.
Mustafa niye ben? Ben
Hayır ben hazır basmayacağım.
Kare kupa kısa.
Hayır ben e, elmas olacağım. Hadi bay bay. E, ben seni siliyorum. Silmiyorum. E, atıyorum.
Şimdi.
Siliyorum. Attım. Pardon yanlışlıkla söyledim.
Yanlışlıkla.
Seni izliyorum şu anda.
Ne ama ne çıktı önümüze? Konuşmayacağım. Öldüremezlerse.
O gerçek Leon değil. Gerçek Leon ger bak şeyin şeyini öldürdüm.
Piper, I see you.
Ulti.
Kadir yasak şu. Kadir altı hesabı yasaklanacak.
Ne?
Altı hesabı yasaklanacak.
Hayır. Ben biliyorum yasaklanmayacak. Biliyorum.
Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü artık arkadaşın olmadan yakalamıyormuşsun.
Ne? Oyunda ben varım. Ne yapsam o oluyor. Bak oyunda ben varım.
Göster. <laughs>
Kaç kupam var? Şu kadar kupam, kupam varmış.
Aa seninle o kadar mı oynamışlar? Hadi kare. Bakın. Kostümü alıyorum. Bakın.
Şaka yaptım, o ben değilimdi. Ama ben şunu aldım bak. Bak sende bu var mı? Ama gelmedi bende bu. Gelmedi bende bu.
Ne var?
Bu bende gelmedi ha.
Var ben. Var ki o bende. Ha ha ha.
Bu.
Aa ben senden daha güçlüyüm.
Bakayım, bakayım. Göreyim. on iki misin? Ben kaçım? on. on. Tamam. Tamam, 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 tamam. Selamını.
O şimdi
Tamam dedim. Tamam dedim. Tamam, tamam. Selamun aleyküm.
Tamam, tamam nereye gittin? Unuttum tamam. Ben niye bu kadar bir insan?
Selam.
Ben niye böyle bir insanım? Hadi bana söyler misin? Ben niye böyle bir insanım?
Ben nereden bileyim?
Ben de nereden biliyorum? Kadir. Ben artık aşıları oynayacağım. Yüzüncü yere gelecekmişim. Ya nasıl yüzüncü yenerim? Ya yüzüncü yere nasıl yeneceğim? Bir de en son efsane.
Bak, bak. Kendim on bir seviyemişim. Bakın. <coughs>
Bir de en haberim var mı?
on bir seviyeyim bak. Bakın gördünüz. Kupam kaç? otuz. Ay altmış, altmış iki. altmış bir de iki var.
Kadir, öyle bir oyun var oynayalım mı?
Ee, e, bugün e, bir dakika arkadaşlar, ben hemen kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squad Buster oynayacağız. Ben oyuna yeni başlamış olabilirim, unuttum. Ee, şey arkadaşlar, sesleri duymamış olun. Videomuz bu da değildi.
Ta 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 ta.
İstek atacağım. Kabul et.
Kabul. Kardeş bana dedi ki istek attı. Kardeş bak. Kabul ver.
Tamam da bunlar değişmiş. Nasıl?
Nasıl değişmiş? Yo değişmemiş. Ben elmas. Aa, nasıl lan?
Hadi bay bay. Videomuz bu kadar.
Kardeş.
Görüşürüz. Kanala da like atmayı unutmayın. Ee, hadi bay bay. Zil de açmayı unutmayın. Hadi bay bay.